Gitmeye üşenir, korkar, çekinir. Benim de soydaşım devletin önünde saygılıdır. Ama bütün bunları aşmalıyız. Nasıl aşacağız? İşte birlik beraberlik içinde aşmalıydık. Ama ne oldu? Şey türer gibi dernekler türedi. Ben dernek, her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. 10 tane dernek kurabilirsiniz. 100 tane de dernek kurabilirsiniz. Ama doğru iş yapmak kaydı ve şartıyla. Birlikte yapmak kaydı ve şartıyla. Ben müracaat edersem ikamet için, Eslem kardeşim müracaat ederse, bu genç müracaat ederse, bu aksakalın müracaat ederse devlet ne diyecek? Ya durun kardeşim yani biriniz gelin diyecek yani. Olmaz. Dolayısıyla hiçbirimizin işi olmaz. Bu son gidişimizde kesinlikle aracı dernek kabul edilmeyeceği. Efendim, eğer tek kuruş bir para alınırsa bu işlemlerden dolayı işlemlerin durdurulacağı, o derneklerle ilgili soruşturma açılacağı, tek kuruş para alan kişi kuruluş derneklerin dışında yönetici olabilir, dernek adını almaz da kahvede alır, evde alır, markette alır. Duyarsanız onları bildireceksiniz. Bunlarla ilgili devletimiz kesinlikle soruşturmayı başlatacak, gerekirse işlemleri durduracak. Şimdi bu aşamada gelinen noktada devletimiz o 19.567 kişi içinden eğer daha sonraki işte 4.427 kişilik vermiştik. Bu listede dahil olmak üzere bu listelerde isimleri olan daha sonra bu aşamada TC, yabancı TC kimliği almış olanlar, bir vesileyle almış olan soydaşlarımız, onlar da 100, 200, 300, 500 kişi, kaç kişi ise bunların hepsine kayıtsız şartsız insani ikamet veya kısa dönem ikamet verilecek müracaatları halinde. Tabii ki kanunlara uyması şartıyla verilecek. İnşallah yani onunla ilgili. Hiçbirisi kapıdan çevrilmeyeceği bize ifade edildi. Çevrilen olursa söyleyin. Size hakaret eden olursa memurlardan söyleyin. Hakaret edemezsin sen bana deyin memura. Sayın Bakan böyle söyledi deyin. Göç Genel Müdürüm böyle söyledi deyin. Sen bana hakaret etme hakkına sahip değilsin deyin. Uzattığı hiçbir evrakı imzalamayın. Sadece bakın gösterin başkanınıza, dernek başkanı gelsin, avukatınız gelsin, okusunlar ya da bir tercüme, ondan sonra imzalayın. Size hakaret edenler olursa söyleyin, rüşvet almak isteyenler olursa söyleyin. Dernekler içinde, yöneticiler içinde, Zeytinburnu'nda, orada, burada, evde, bakkalda, çörekte, yolda para talep edenler olursa ihbar edin. Başkanınıza söyleyin, bana söyleyin. Kim bulursanız, hangi yöneticiyi bulursanız rica ediyorum.
İhbar edelim bunu. Aramızdaki bu ayrık otlarını temizleyelim. Ondan sonra biz daha güzel işler yapalım. Evet, başkan ne dedi? Ya bu dernekçilik sadece ikamet işi değildir. Dernekçilik evet bütün soydaşlarımızın malıyla, mülküyle, derdiyle, sevinciyle, tasasıyla, düğünüyle, toyuyla, nezresiyle, her şeyle ilgilenecektir derneklerimiz. Tabii ki derneklerimizin asli vazifesi ama sadece ikamet ve vatandaşlık değil ki. Biz bu işleri inşallah birlik ve beraberlik içinde halledelim. Daha sonra bu ikamet işini el birliğiyle tespit edelim. Mesela bakanımıza dedik ki biz ya 4 yıl 5 yıl dolmuş olanları ne olur tespit edelim.
Tabii vatandaşlık
Onları da vatandaşlık için müracaatını yapalım. E şimdi ben bunu şimdi söylesem Allah yine bir 2-3 tane dernek kurulacak, vatandaşlık şeyi liste alacağız diye. Ondan sonra hadi gülüm ver senden 500 lira, onunla 300 lira, ya yapmayın kardeşim, olmaz. Devlet bu işimizi yapmaz. Onunla ilgili yani burada
Şey başkanım, giriş çıkış yapıp mağdur olanlar da listelerinde.
Evet, giriş çıkış yapmış olan efendim ama red gelenler, giriş çıkış yapmış olan, süresi bittiyse artık işlemimizi yapmayacağız, yapılmayacak denenler, bu arkadaşlarımızın hepsi tekrar müracaatını yapabilirler.
red yiyenler,
Bir evraklar istiyorlar anladığım kadarıyla. Göç İdaresi'ne, bu Dünya Ticaret Merkezi'ndeki, onu siz tarif edersiniz onu.
Vatanda da var, orada.
Vatanda da var. Göç İdaresi'ne müracaatınızı yapıyorsunuz ve göç idaresindeki memur arkadaşlarımız da sizi kapıdan çevirmeyecek. Tabii ki yani oranın da belli bir memurların da çalışma kapasitesi var. Günde 10 kişi mi, 100 kişi mi, 50 kişi mi? Oraya tabii gideceksiniz. Biz bir şey diyemeyeceğiz. Yani dernekli olarak hadi gidin şuraya desek oraya 10 bin kişi de toplarsınız. Toplanırsınız. Onunla baş edemez yani. Onunla da hak vereceksiniz. Onların bir kapasitesi.